Arkadaşlar. Arkadaşlar, farları yaktınız. Far yaktığınız zaman uzun far veya kısa farın bir tanesi yanmıyor. Ne yapmam gerekiyor? Sağ torpidoda bulunan sigortalarımıza bakmamız gerekiyor. Sağ torpidoyu açıyorum. Arkadaşlar, uzun far veya da kısa far yanmıyor ise sigortalarımızı açıyoruz. Sizlere sigortaları kısaca tanıtacağım. En sağdaki kornanın, onun yanındaki ikincisi parkın, üçüncüsü kısa far, dördüncüsü uzun far. Bunların sigortası attı mı atmadı mı önce bakmamız gereken bu. Far yanmıyor ise. Bir sonraki beşinci sigortamız fren lambaları ve joystick kolu çalıştırandır. Bu sigortamız çok önemli. Hem makinamızın imdadına giden müşürleri çalıştırır hem de joystick kola giden elektriği çalıştırır. Bunun da devreye girmesi çok çok sizin için önemlidir ve sigorta attıysa değişmesi gerekmektedir. Hemen 7. sigortamız makinamızın kartının besleyicisidir. Bu sigorta atsın, makinamızın kartına elektrik gitmez. Bunun da bakılması gerekmektedir. 8. sigortamız hemen 8. sigortamız kabinimize giden elektriğindir. En sol köşede boşta olan sigortada ise direkt ceyran vardır. Buna herhangi bir sonradan bağlayacağınız aparatlar için koyduk. Herhangi bir buradan kablo alınıp buna takılmaz. Direkt ceyrandır, akümüzü bitirir, makinemize zarar verir.